Hatice bahçesini çok severdi. Orası onun gizli yeriydi. Her renkten çiçekler açardı. Kırmızı güller, sarı ayçiçekleri ve mor zambaklar rüzgarda dans ederdi. Geceleri minik ışıklar parıldardı. Tıpkı periler gibiydiler. Hatice onlara peri ışıkları derdi. Güneşli bir öğleden sonra Hatice sihirli bir şey keşfetti. Çiçeklerine şarkı söylediğinde daha parlak parlıyorlardı. Peri ışıkları daha hızlı yanıp sönüyordu. Hatice bahçesinde sihir bulmuştu. Bahçesine fısıldadı, "Sihirli bir bahçesiniz arkadaşlarım." Hatice bahçesinde yalnız değildi. Üç kedi yaşıyordu orada. Gece yarısı zümrüt gözlü parlak siyah bir kediydi. Kardelen gök mavisi gözlü kabarık beyaz bir kediydi. Balkabağı kehribar gözlü, oyuncu, turuncu bir kediydi. Hatice'yi çok seviyorlardı. Sırlarını dinlerlerdi. Bir gün gece yarısı Hatice'nin bacağına sürtündü ve mırıldandı. "Bahçede eski bir sihir var Hatice. Onu açmana yardım edebiliriz." Hatice çok şaşırdı. Kedi dostları sihri anlıyordu. Hatice kedileriyle sihir yapmayı öğrendi. Kardelen ona kelebeklerle konuşmayı öğretti. Kelebekler Hatice'nin dileklerini kanatlarında taşıdılar. Balkabağı ona ay ışıklarıyla dans etmeyi gösterdi. Çiçeklerin daha parlak parlamasını sağladılar. Bir gün büyük bir fırtına çıktı. Rüzgar uğuldadı. Yağmur bahçeyi su bastı. Peri ışıkları titredi ve söndü. Sihir kayboluyordu. Gece yarısı miyavladı. "Sihirli ayçiçeğini bulmalıyız. Bahçeyi kurtarabilir." Hatice ve kedileri sihirli ayçiçeğini aradılar. Parlayan mantarların yolunu izlediler. Pırıl pırıl bir derenin üzerinden geçtiler. Sonunda onu buldular. Sihirli ayçiçeği Hatice'den daha uzundu. Altın yaprakları ve gülümseyen bir yüzü vardı. Hatice ona şarkı söyledi ve ayçiçeği parlamaya başladı. Altın ışık bahçeye yayıldı. Fırtına bulutları kayboldu. Güneş gözüktü. Peri ışıkları tekrar parlamaya başladı. Bahçe güvendeydi. Hatice ve sihirli kedileri sayesinde dostluklarının en sihirli şey olduğunu biliyorlardı. Birlikte gizli bahçelerini korudular.